Devam ediyoruz. Pazarlamada işletmenin çevrelerinden bahsetmiştik. İşletmeci faktörler, işletmenin mikro çevresi ve makro çevresi olmak üzere iki çevresi bulunmaktaydı. Şimdi stratejik planlamada stratejik planlama ve pazarlamanın rolü neymiş? Stratejik planlamayla pazarlama arasında ne gibi bir ilişki varmış? Ona bakacağız. Şimdi mutlaka pazarlamada bir strateji çizilmesi gerekiyor. Hangi yapı olursa olsun bunun stratejisinin çizilmesi, yani bir geleceğe yönelik bir program yapılmasına bir strateji de diyebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi e, siz bir strateji çiziyorsunuz kendinize. Yani nasıl bir strateji çizeceğiz? İşte e, örneğin dersleri, bu ders videolarını izlemede bile strateji çizebilirsiniz kendinize. Ben daha önceki videolarımda söyledim. Yani illaki videoları böyle motomot izlemeniz gerekmiyor. E, rahatlıkla e, herhangi bir şekilde giderken de videoları dinleyebilirsiniz. Yani dinleyerek de e, bunu bir takım şeyleri kavrayabilirsiniz. E, zaten eğer dersle birlikte ders kitabını alır, kitapla birlikte e, videoları dinler, bir taraftan da kitabı okursanız eminim çok daha fazla başarılı olacaksınız. Çok daha iyi bir şekilde algılamanız gelişecek. Pazarlama mantığı ve sistemini kavrayacaksınız. Zaten sıkıntının temelinde pazarlama mantığı ve sisteminin kavranılmaması yatıyor. Pazarlama mantık ve sistemini kavranırsa e, eminim çok başarılı olacaktır. Stratejik planlama da işte bu nedenle son derece önemlidir. Eğer siz stratejinizi doğru çizerseniz, doğru hamleler yaparsanız mutlaka kazanırsınız. Çünkü strateji geleceğe yönelik yapacağınız yolu izler. Yani bir yerde bir çerçeve çiziyorsunuz. Ben nasıl bir yol izleyeceğim? Bildiğiniz gibi aynı hedefe giden birçok yol vardır. Siz hangi yolu takip edeceksiniz? Stratejiyi ona göre çizmeniz e, gerekiyor. Şimdi bu nedenle de stratejik planlama yapmadan önce işletmenin amacının ne olacağını, yeteneklerinin ne olacağını, kaynaklarının ne olacağını, değişen pazar fırsatları arasında e, istikrarlı bir uyum geliştirmeyi nasıl sağlayacağını, bunu nasıl muhafaza edeceğini, e, gerçekten yani bunu nasıl muhafaza edeceğini, bunu muhafaza ederken nasıl bir yönetim tarzı benimseyeceğini izlemek pazarlama stratejisinin temelini oluşturur. Tekrar ediyorum.
İşletmenin amaçlarını tespit etmek, işletmenin yapabileceklerini, yeteneklerini belirlemek, kaynaklarını, benim neyim var, neyim yok, hangi kaynaklarım var, bunları kullanma ve değişen pazar fırsatlarını, pazar yapılarını e, nasıl kullanırım, bu pazar yapıdan, pazardan nasıl e, daha iyi yararlanırım mı eğer izleyebilirseniz eminim çok başarılı olursunuz. Dahası bunu nasıl muhafaza ederim? Yani bulunduğunuz konumu nasıl muhafaza ederimi mutlaka belirlemeniz gerekiyor. Bununla ilgili stratejiyi, e, stratejiyi anlatırken stratejik yönetimi de anlattım ben. Stratejik planlama ve pazarlama, stratejik pazarlamayı da anlatıyorum. Stratejik pazarlama aynen şudur arkadaşlar. Bir e, pilot uçağa binmeden önce bir kontrol ediyor. Neyi kontrol ediyor? Uçağını. Bütün elemanlarını kontrol ediyor. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Eksiği nedir, fazlası nedir? Yeterli mi, yetersiz mi? Daha sonra diyor ki tamam, ben bu e, uçağı kullanabilirim. Öyleyse uçağı kullanabilirim yetmiyor. Uçağı kullanabilirim. Ondan sonra en son yolcuları kabul ediyor ve yolcuları bir yerden bir yere güvenli bir şekilde gö- götürebilir miyim? Evet, bir yerden bir yere güvenli bir şekilde götürdükten sonra da yine yetmiyor. Diyor ki teşekkür ediyor. Bakın diyor işte İstanbul'dan Konya'ya geldik. Bundan sonra da umarım memnun kalmışsınızdır. Bundan sonra da bizimle birlikte olun diyor. Benzer durum varsayalım ki pazarda e, bir siz portakal satıyorsunuz. Portakal satıyorsunuz ve sattığınız portakalı ne yapmanız gerekiyor? E, marka yapar mısınız? Evet, yaparsınız. Portakaldan marka olur mu diyeceksiniz. Evet, var. E, Konya'da mesela portakalcı Erol var. E, eğer Bağcı pazarına giderseniz ya da belirli pazarlarda da var. Portakalcı Erol. Adam diyor ki ben diyor portakalcı Erol. Kardeşim ben portakal satarım diyor. Radyo reklamları da verdi portakalcı Erol diye. Gidip e, Melikşah pazarında ya da e, Nalçacı pazarında ya da Macir pazarında rahatlıkla portakalcı Erol'u görebilirsiniz. Yeri aynıdır. E, yalnız portakalcı Erol'un daha tabii e, belirli bir noktaya geldi. Yani e, neyi çizdi? Ben dedi portakalda marka olacağım. Evet, marka oldu. Portakalda bir markadır. Adamın portakalında don çıkmaz, bozuk çıkmaz, e, hile hurda yoktur. Belirli bir e, portakalı vardır. Ancak E, şimdi bunun bir daha daha üste çıkabilmesinin, daha nitelikli hale gelebilmesi için de ne olması gerekiyor? Yeni uygulamaların yapılması gerekiyor. Bakın demek ki tarım ürünlerinde de oluyor muymuş? Oluyormuş, tabii ki olur. Ee, örneğin Torku domates diyor. Ee, Torku ne yapıyor? Domates de üretiyor mu? Üretiyor, evet. Torku domates. Serada ürettiği domatesi her domates bir buçuk lirayken Torku domates dört buçuk liraya satıyor. E ama diyor ki ben diyor Torku domates satıyorum kardeşim diyor. Bakın marka, marka mı? Marka, evet. Demek ki tarım ürünlerinde de marka olabiliyormuş. Tabii stratejik planlamayı e, uygulayan kavramlar bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren ortaya çıkmış durumda. Strateji gerçekten son derece önemli değerli arkadaşlar. Bu nedenle işletmelerin mutlaka bir stratejisi, bir yapısının olması gerekiyor. Eğer stratejisini kuramazsa işletmeler yeterli ve e, yeterli bir düzeyde gelişme gösteremezler, ilerleyemezler. Bu nedenle stratejik hedefler koymalı, stratejik planlama yapmalı. Bu planlamaya uygun pazar sistemlerini o planın içine entegre etmeliler ki e, bir başarı elde edebilsinler. Aksi takdirde e, bunun büyümenin sağlanabilmesi, büyümeyle birlikte e, gelirin artırılıp stabilize edilmesi, yani e, sabit hale getirilmesi de mümkün olmaz. İşte gelirin artırılıp, yani buradaki stratejinin belirlenmesindeki amaç nedir? Gelirin artırılarak sabit hale gelmesi, aynı düzeyde kalması. Hatırlarsanız önceki derste ne demiştim? İstikrarsız yapı hem üreticiye kaybettirir hem tüketiciye kaybettirir. Oysa ki istikrarlı yapı hem üreticiye kazandırır hem tüketiciye kazandırır. Bu nedenle istikrarlı yapıların korunması e, e, stratejik planlamanın temel amacıdır. Dolayısıyla stratejik planlamada bunlara yapılması gerekmektedir. Stratejik, stratejik planlama yapılırken de tabii pazarlama e, kalbidir stratejik planlamaların. Eğer siz pazarlamanızı doğru e, konumlandıramazsanız stratejik planlama içinde o yaptığınız planın e, gerçekleşmesi, yani planın doğru işlemesi e, çok mümkün olmaz. Peki stratejik planlamada nedir vardır? Strateji aslında askeri bir e, askeri bir e, yapıdır. Yani daha çok askeri askerlerde hedef geliştirme, daha doğrusu savaşlarda geliştirilmiş bir kavramdır. İşte e, belirli bir yerden hücum etmek, çembere almak, daraltmak, hedefi küçültmek, büyütmek. Askerde askerlik yapanlarınız vardır belki içinde, içinizde. Askerde e, hep söylerler. Eğer derler hiçbir şeysiniz, hiçbir şeyiniz yok. E, ne yapmanız gerekiyor? Hedef küçültmeniz gerekiyor. Hedef küçültmene mesela dağılma bir hedef küçültmedir. Dağılmadır. Efendim belirli bir yere sıkışmadır. E, hedefi işte yan durmadır. Mesela bir ağaç var. Bir ağacın yanında böyle durursanız ağaç sadece belirli bir kısmınızı korur. Diğer taraflarınız açık kalır. Ama yan dur dönerseniz ne olmuş olursunuz? E, her tarafınızı e, kaplamış olursunuz. Dolayısıyla askeri e, savaşlarda kullanılan, askeri anlamda kullanılan bir deyim aslında strateji. Dolayısıyla e, sizin de bu bunu e, ekonomik sistemlere entegre etmek, e, ekonomik sistemlerle birlikte özellikle pazarlama sistemine entegre etmek de son derece önemli olmaktadır. Örneğin stratejik planlamada hangi ürünler teşvik edilecek, hangi hizmetler yapılacak, hangi hizmetlerle nasıl yapılacak, bunlarla nasıl bir e, gelişme e, elde edilecek, bunlar da son derece önemlidir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla pazarın geleceğiyle ilgili kararlar e, ne olmalıdır, nasıl olmalıdır, e, bunlar da önemlidir. E, bu bağlamda işletmenin e, misyonunun tanımlanması gerekir. Peki işletme, misyon dediğimiz şey nedir? İşletmenin, misyon aslında e, görevden gelir. Eskiden görevimiz tehlike vardı. E, görevimiz tehlikenin İngilizcesi de mission, mission impossible diye geçerdi. İşte bir görev verirler. E, görev kendi kendini e, şey yapar. Ne derler? E, verdikleri görev kağıdı kendi kendini imha eder. Ondan sonra görevimiz tehlike diye çevrilmişti. Mission Impossible. Biz onlarla büyüdük tabii, sizler bilmezsiniz. Görevimiz tehlike. E, işletmenin e, görevini tanımlaması gerekiyor. Biz kimiz, neyiz, ne yaparız? Nasıl yaparız? Ve bunu nasıl sürdürülebilir bir şekilde sunarız?
Son derece önemli. Yani siz nesiniz? Öğrencisiniz. Öğrenci ne yapar? Nasıl yapar? Nasıl hazırlanır? Bunu en iyi şekilde nasıl sunar? Ve bu sunmanın karşılığında elde ettiğiniz fayda nedir? Elde ettiğiniz fayda nottur arkadaşlar. Bakın, göreviniz öğrencilik. Öğrenciliğin karşılığında e, size bir takım tanımlamalar gerek, getiriliyor. Onun karşılığında yaptığınız işler var. O yaptığınız işlerin sonucunda bir şey alıyorsunuz. Aldığınız nottur. Eğer siz o tanımlamaları doğru eşleştirir, doğru e, noktalara hareket ederseniz tabii ki aldığınız notlar e, yüksek olacaktır. Eğer bunu doğru yapamazsanız o zaman görevinizi tam anlamıyla yapamamış ve e, yüksek notlar alamamış olursunuz. Bakın bu da e, sizin öğrencilik bağlamında yapacağınız işler. Demek ki strateji, stratejinin e, ile birlikte belirlenen görev. Her bir stratejinin yapısında bir görev tanımı vardır. Görevler vardır. Görevleri nasıl yapacağız? Biz evet strateji çiziyorsunuz. Şunu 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 yapacağım. Evet, notlar, notları aldınız. Hepsini tek tek tanımladınız. O görevleri yaparken görevleri en doğru şekilde yapmak, e, ürün ve hizmetleri hatasız sunmak büyük önem taşıyor değerli arkadaşlar. E, ne yazık ki bu e, misyon bağlamında, e, görev tanımında bazen e, hatalar yapılabiliyor. İşletmeler ciddi hatalar yapabiliyor. E, ciddi hatalar yapıyor ama bu yaptığı hataları çok umursamıyor. Diyor ki nasıl olsa pazar çok geniş. E, ben diyor işte pazardan bahsediyoruz. İşte sebze meyve pazarında bahsediyoruz. Adam diyor ki ben diyor hiç önemli değil diyor. Çarığı çürüğü doldurma kavramı var ya. Efendim ben diyor işte şeyleri de koysam e, işte daha az daha kötü ürünleri de koysam, daha iyi ürünleri de koysam, karıştırsam çok da önemli değil diyor. Nasıl olsa diyor çok sayıda müşteri var ve ben çok sayıda müşteriye bunu satarım diyor. İşte Konya'da pazar pazarlamayı bilen arkadaşlarımız, özellikle Muhacir pazarına giden arkadaşlarımız bilirler. Kamyondan portakal satıyor. Portakalcı Erol da portakal satıyor. Bakın ikisi de portakal satıyor. Kamyondan mı portakal alırsınız, portakalcı Erol'dan mı portakal alırsınız?
Kamyondan portakal aldığınızda portakalı e, varsayalım ki beş kilosunu on liraya alıyorsunuz. Portakalcı Erol'dan dört kilosunu on liraya alıyorsunuz. Ama kamyondan aldığınız o beş kilonun bir kilosunu kullanamıyorsunuz. beş kilodan bir kilosu ne, ne oluyor? Bozuk oluyor ya da don oluyor ya da küçük oluyor ya da niteliksiz oluyor. Portakalcı Erol'dan aldığınız o dört kilonun dört kilosunun her birinde ne olmuş oluyor? E, düzgün oluyor. Şimdi tüketici olarak ne yapmanız gerekiyor? beş kilosunu on liraya mı? dört kilosunu on liraya mı? Bu kocaman bir soru işareti. Bakın, kaliteli bir şey almak istiyorsanız çok ucuz olmaz arkadaşlar. Daha doğrusu ucuz bir şey kaliteli olmaz. Eğer bir ürün alacaksanız ürünün mutlaka e, kalitesine değer vermeniz gerekiyor. Ürünün niteliğine önem vermeniz gerekiyor. Ben şunu e, virüs salgınından önce de söyledim. Şimdi özellikle virüs salgınıyla birlikte bu çok daha ön plana çıktı. Bunu değişik yerlerde e, tekrar tekrar söylüyorum. Bugün dünyanın başına gelebilmiş, gelebilmiş en büyük kötülük Çin'dir arkadaşlar. Çin'den kaynaklanan üretimdir. Yani Made in China'dır. Eğer dünyada iklim değişikliği varsa, iklimsel bozulma varsa, kirlilik varsa, kötülük varsa bütün temeli Made in China'dır. Neden diyeceksiniz? Bakın bunu başka bir derste söylemiştim. Ee, tornavida var. Çin malı, beş tanesini beş liraya alıyorsunuz. beş tane ya diyorsunuz çok güzel, ne kadar güzel, ucuzmuş, alıyorsunuz. Ama beş taneden beş tane iş yapamıyorsunuz. Sadece görüntü olarak olan ama nitelik olarak olmayan, hiçbir işe yaramayan, sadece dünyanın kirlenmesine katkı sağlayan bir e, para harcamış oluyorsunuz. Dünyanın kirlenmesine katkı sağlıyorsunuz. Oysa ki beş tane tornavidaya ihtiyacınız yok. Bir tane ihtiyacınız var. Dolayısıyla beş tanesini beş liraya alacağınıza bir tanesini beş liraya alın ve adam gibi bir tanesini alın. Zaten ihtiyacınız olan da bir tane. Bakın ne alırsan bir liralarla başladı. Ne alırsan bir liralar e, yine e, bu ülkede e, ülkeye gelmiş en büyük kötülüklerden bir tanesi. Ne alırsan bir lira. Yani ihtiyacınız olsun olmasın ya alıyorum diyorsun. Ne olacak? Şundan üç tane alayım, beş tane alayım, sekiz tane alayım. Evet alıyorsunuz. Evinizde beş tane var. beş tane tornavida var ama hiçbir işe yaramıyor. Sadece ne işe yarıyor? Kirlilik yaratıyor. Bakın Kirlilik. E o kirlilik de ne, ne oluyor? Tabii ki iklime etki ediyor. Dünyanın e, buzulların erimesine etki ediyor. Her şeye etki ediyor. Dünyanın ekonomik sistemine etki ediyor. Dolayısıyla e, eğer bir şeyi almak istiyorsanız, kaliteli bir şey yapmak istiyorsanız, onun da belirli bir değerinin olması gerekiyor. Belirli bir gayretin, belirli bir çabanın olması gerekiyor. Eğer niteliği yüksekse bir ürün, onun mutlaka ücreti de yüksektir değerli arkadaşlar. Onun için kalitesiz bir e, ürün almamak gerekiyor. Kalite de tabii ki nedir? Amaçla eş orantılıdır. Amacınızla, eğer amacınız e, doğruysa, işte kalite kavramı da tartışmalıdır. Kimine göre, ne, hangisine göre kalitelidir? Neye göre kalitelidir? Kalite nedir? Bunlar da tartışmalı kavramlardan e, bir tanesidir. Dolayısıyla e, pazarlama mantığında, pazarlama sisteminde bunlar da e, önemli e, durumlardır. Eğer siz görevinizi doğru tanımlarsanız, rakipleriniz, müşterileriniz, e, kim olduğunuz hakkında size e, doğru kararlar verir, sizi e, doğru yerlere oturturlar. Eğer bunları yapamazsanız, e, rakipleriniz ve müşterileriniz sizin hak, hakkınızda yanlış kararlar verir. Düşündüğünüz endüstri için sıradan pazar stratejilerini benimserseniz, bu stratejiler gerçekten çalıştığınız endüstri ya da iş için etkisiz stratejiler olur. E, dolayısıyla fayda sağlamayı, e, bakın bundan hani nottan bahsettim ya, notu düşük alırsınız. Eğer doğru işler yaparsanız yüksek notlar alırsınız. Yanlış işler yaparsanız düşük notlar alırsınız. Aynı şekilde stratejinizi doğru belirlerseniz, doğru noktalara giderseniz yüksek notlarla gidersiniz. Eğer stratejinizi yanlış belirlerseniz düşük notlarla alttan gidersiniz. Bu kadar basit.